Merhaba izleyiciler, sizin yaptığımız M-Block'la yapmıştık. Robot kolunun gerçeğini yaptım. Şöyle silikon kullanarak birbirine birleştirdim. Koptuğu için vida ile birleştirdim. Şöyle bir kalıptan sepet yaptım. Şöyle şurada kontrol merkezi var. Şöyle en alttakini şu döndürüyor. Diyelim ki şunu RFID anahtarlığını şöyle koyalım. Şöyle götürsün şu. Kalıptan olduğu için pek güzel değil. Şöyle şuna dökelim. Şöyle çekebiliyor, dökebiliyor falan. Sonra şöyle dönüyor. Yaparken Arduino kullandık. Şöyle şuradan çoğalttık falan. Bunu göster. Şöyle dans ettirebiliyoruz. Şöyle döndürebiliyoruz en alttaki motorla. Şöyle gördüğünüz dediğiniz gibi analog bir 0'a 1'e 2'ye ve 3'e bağladık. Şunları da 2'ye, 3'e, 4'e ve 5'e bağlamıştık. Şöyle şuradan güç kaynağından verdik. Yararlı bir şey oldu. Şöyle. Yani bununla bir yer bir şeyler alıp kaldırabilirsin. Götürebilirsin, verebilirsin. İyi görüşürüz.